Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte et köftenin yanına ne gider sorusuna yanıt vermeye çalışacağız. Siz de böyle videolardan daha çok istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videolarımıza like atabilirsiniz. Yumurtasız yayla çorbası, piyaz, tereyağlı pilav, salçalı makarna, patates kızartması, közlenmiş biber salatası, turşu tadında mor lahana salatası, acılı ezme. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.